Taşımaya gerek yok. Öyle fobiyam var. Asıl estetik tarafı arka çapraz. Yoldan giderken çektin onu. Fotoğrafına yetişemedim. Oraya biraz pantolon var. Vurma. Çayı da yeni demledim. Özlem doldurdu sağ olsun. Böyle şekerlerimizi bırak. Çay da güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Pandemi döneminde boşta kalınca çocukluk hayalimdi böyle bir şey yapmak. Tabii bu kadar büyük kapsamlı, içi detaylı böyle bir şey yapmayı düşünmüyordum. Bu yaptıkça biraz da kendini projelendirdim.
İlk etapta bu 4 ağacın ortasında bir boşluk vardı. O boşlukta küçük bir ev yapma düşüncem vardı. Daha sonra o alttaki taşıyıcıları yerleştirdiğince orası küçük olduğunu fark ettim. Ön tarafına da bir çıkma yaparak bir balkon daha ekledim. 6 metrekarelik bir zemin alanı var evin.
Ya şimdi ondan sonra bakana dediler ki o iş o kadar kolay değil.
Kolay değil tabii.
Buraya kaç tane ev
Evin arkadan yürüyerek bir köprüsü var. Zemine 4 metre mesafede aşağı doğru uçurum artıyor. Evin en ucunun yere mesafesi yaklaşık 20 metre. Şimdi ev ağaçta olduğu için rüzgarda yana doğru bir salınım yapıyor. Biraz yükseklik korkusu olanlar tedirgin oluyor bu salınım konusunda. Bazen ben insanları korkutmak için biraz sallıyorum ki alışsınlar diye. Yani bu zamana kadar da rekor olarak 10 kişiyi aynı anda evin içinde ağırlayarak kendi rekorunu kırdık. Sağlamlığından herhangi bir taviz vermedi. Yalnız ağaçlar büyüdüğü için evin bazı yerlerinde açma yapıyor. Şimdi ev 2 yıllık. Bu sene geldiğimde bazı bölümler açılmıştı. O açıkları köpükle falan kapattım. Böyle ev büyüdükçe ben de kapata kapata böyle devam edeceğiz. Şimdi bu çay içiyoruz.
Biz ne yapıyoruz ki şimdi?
Bu tomurcuk toplamak güzel değil mi?
Ha, çay mı içiyoruz? Güzel güzel. Beğendim ben.
Şimdi bu ev ağaçta olduğu için ağaçlar da büyümeye devam ediyor. Geçen sene bu masayı buraya monte ederken teraziye almıştım. Bu sene geldiğimde bir 2 derecelik eğim var. Şurası büyüdüğü için burası aşağıda kaldı. Bu eğim böyle devam ederse bir önlem alacağız ileride. Ona göre destek vereceğiz alttan dayak. Düzleyeceğiz, eğimi kurtaracağız. Tatlı erikler ya. Allah dikenlerden razı olsun.
Ya, tabii ilk başta tedirginlikle bir çıktık ama yani o kadar fazla kişi ağırladık ki burada hani bir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar. Yaşamayız da inşallah. Burayı böyle hani hobi olarak hani çay içiyoruz, yemek yiyoruz, kahvaltımızı burada yapıyoruz. Öyle vakit geçiriyoruz. Güzel vakit geçirdiğimiz bir mekan oldu burası bizim için.